Arkamda gördüğün şu eşyalara bir baksana, gerçekten çok fazla değil mi? İşte neden aynı şeyleri tekrar anlatmak zorunda kalıyorum. Tabii ki yine kaydı almadı. kırk üç dakikalık kayıt gitti. Yani nereden başlayacağım bilmiyorum ama tekrardan merak etme. Baştan sana anlatacağım, sıkıntı yok. Ama ne yapman gerekiyor? Tabii ki bu durumda ben bu kadar zorluk çekiyorsam arka planda artık bir abone olmak, like atmak, bildirim açmak ve bunlar çok zor şeyler değil. doksan üç kısımdan çıkmak için sadece bunları yapman yeterli oluyor, merak etme. Sonrasında bildirim açarsan da hepsini takip edersin, sıkıntı olmadan hepsini ilk sen izlemiş olursun. Kurulum yine videonun sonunda olacak. Tabii ki kurulum için sadece izlemeni önermiyorum. Burada çok göstereceğim çok fazla eşya var. Bence bunları kaçırmamak için de izlemen gerekiyor. Ayrıca şunu söyleyeyim, daha hızlı anlatacağım çünkü bu kaydın da alınmamasından korktuğum için bence bu senin için bir sebep olabilir. Hani abone olman, bildirim açman, like atman gibi. Çok zor değil abi. Ben burada kırk dakika konuştum. kırk dakika kayıt gitti. Tekrardan kırk dakika muhtemelen konuşacağım. Ama senin tek yapman gereken iki saniyeni veya beş saniyeni vermek, maksimum on saniyeni alır abi. on saniyeden de ne olur yani. Umarım bu kaydı alır bu sefer. Şimdi burada ilk başta modun sunmuş olduğu bazı yapımlardan başlayacağız. Çünkü hayatta kalmada da almak için bunları kullanmamız gerekiyor. Burada ilk yapım gördüğün gibi boyalardan oluşan bir parça. Rengarenk bir parça. Bunu yapmak için ne yapıyorum? Yeşil boyamı koyuyorum. Ortaya bir kil koyuyorum. Mavi boya koyuyorum ve kırmızı boyayı bu şekilde koyuyorum. Parçayı verdiği zaman da ne yapıyorum? Tabii ki dekorasyon masasını yapmam gerekiyor. Mod içerisindeki eşya yapma masasını bu şekilde koydum veya yanına da bu parçayı, rengarenk parçayı koydum. Modun sunmuş olduğu masayı elime aldığım zaman, bu şekilde koyduğum zaman da ne yapmam gerekiyor hayatta kalma modundayken? Hemen buradaki parçayı ortaya bir yere koyuyorum. Buradaki dizilimlerden bir tanesini, ama hayatta kalmada olsaydım direkt ben sadece bu eşyalar gözükecekti bunu koyduğum zaman. Bu arada herhangi bir eşyayı almak istersem şu anda altmış dört hakkım var. Yani istediğim eşyadan bir tanesini aldığım zaman buradaki parça altmış üçe düşüyor. Ben bunu çok fazla eşya aldığım zaman, mesela altmış üç eşya aldım. Bittiği zaman da tekrardan bu rengarenk parçadan yapmam gerekiyor. Ben şu anda direkt hızlı gösterim olması açısından yaratıcıda göstereceğim çoğu şeyi, zaten sonlarda da birçok şey göstereceğim. Kaçırmamanı sana tavsiye ediyorum. Zaten biliyorsun, modları kaçırmamak için de bildirim açman yeterli. Tabii ki bunun yanında abone olmak da, like atmak da çok zor değil. Çok fazla hatırlattığım için özür dilerim ama bunları hatırlatmak zorundayım değil mi koyun? Çünkü bunlara abone olursa, like atarsa, bildirim açarsan daha fazla kişiye ulaşır bu içerikler ve ben de bu şekilde herkesin faydalanmasını sağlayabilirim. Bence öyle. Bak o da öyle diyor. Şimdi hemen televizyon kısmından başlayacağım. Modun sunmuş olduğu on dörtten fazla televizyon var. Peki neden bu kadar fazla? Çünkü bunların her biri farklı bir görüntü sunuyor bize. Mesela ben bunun üzerine gelirsem, bu şekilde basarsam bana bu görüntüyü sunacak. Ve yine farklı bir televizyonu açarsam burada yine farklı bir görüntü göreceğim ve kapatmak için istersem modun sunmuş olduğu kumandayı kullanabilirim. Tabii ki kumandayı kullanmama da gerek yok çünkü bu gereksinim olarak sunulmuyor. Sadece görüntü açısından eklenmiş olduğunu düşünüyorum. Farklı bir kullanım amacı varsa bunu zaten benden sonra sen de incelersin modu indirerek. Çünkü her şeyi zaten çoğunlukla ben gösteriyorum ama son kısımda sana kalıyor. Tabii ki buna gerek olmaksızın ne yapıyorum? Sol tıkla beraber kullanıyorum televizyonları. Açıp kapatabiliyorum üstüne bir kere daha bastığım zaman ve şu yağmuru bir durduracağım. Devam edeceğim, merak etme. Yağmur da hep bu zamanlara denk geliyor zaten, video çektiğim zamanlara. Birçok şey üst üste geldiği için bence artık o doksan üç kısmından çıkmaları gerek değil mi koyun? O da öyle diyor zaten, merak etme. Bak gördüğün gibi mesela ben ikinci televizyon açmıştım. Bunu açtım, bunu açtım. Her birinde farklı görüntü var. Kapanmak için tekrar üstüne tıkladığım zaman da kapatabiliyorum. Ve dikkat ettiysen her birinin farklı renkte olan masaları var. Burada gördüğüm gibi mesela mavi masayı kullanabilirim. Burada kitapçıklarım var.
Zeka küpüm var, PlayStation'ım gözüküyor. Her birinin rengi farklı farklı. Mesela istersem yeşili kullanırım. Farklı sevdiğim rengi kullanırım. Ben burada en çok bu arada kırmızıyı seviyorum. Sen de sevdiğin rengi yazabilirsin. Burada da diğer tüm sunulan renklerini, yani televizyonlardan fazla renk seçeneği sunulan burada masaları görmekteyiz aslında. Şimdi buradan bir yavaş yavaş şöyle bir diğer tarafa geçelim. Çünkü burada göstereceklerim de yine televizyon olarak kullanabileceğimiz, yani televizyonda oturmak için, izlemek için kullanabileceğimiz birçok farklı kanepe türü var ve bunlar birleştirebiliyor ve çok güzel bir şekilde rengarenk de yapılabiliyor. Burada ne yaptım? Turuncuyu kullandım, beyazı kullandım, işte yeşili kullandım. Bu da sana bu arada turuncu gibi gelebiliyor olabilir ama ikisi de aynı değil. Burada mesela turuncunun biraz daha kapalı tonlu bir rengi var. Burada ise de biraz daha açık bir rengi var. Beyazı, yeşili bu şekilde birleştirdiğim zaman şu yanlardaki bağlantı noktaları da hiçbir şekilde sırıtmadan güzel bir şekilde gözüküyor. Teknik koltuklara baktığımızda ise de ben yine sevdiğim rengi oturmak için ne yapıyorum? Bir kere sol tıkla yaptığım zaman oturabiliyorum ve kalkmak için de ne yapıyorum? Her şeyde olduğu gibi zıplıyorum veya da eğiliyorum. Şimdi bunlardan çıkacağım. Yavaş yavaş hemen diğer tarafa geçmek istiyorum. Burada da koltuklardan ziyade böyle dışarıda kullanılan banklardan bahsedeceğim sana. Burada Minecraft'ın sunmuş olduğu bazı odunlardan da yapılan renkler var. Veya daha moderni istersen burada kuarzdan yapılan bir model gibi bir şey var. Ben hemen bunu göstereyim. Şurada gördüğün gibi tahta, işte bazı granit parçalarından yapılan, yine buradaki şeyleri birleştirebiliyoruz ve ayakları hiçbir şekilde sırıtmıyor. Ortada ayak gözükmüyor. Sadece sol bağlantısında ve sağ bağlantısında sırıttırmıyor. O şekilde söyleyeyim. Ve yine ne yapabiliyorum? İstediğim renge yine tıkladığım zaman oturabiliyorum. Burada ne kadar fazla varsa arkadaşlarına beraber oturabilirsin güzel bir şekilde. Ne varsa böyle doğayı izleyebilirsin. Ve ne yapıyorum? Kalktım. Burada tek hali de bu şekilde gözüküyor. Ben beyaz halini buraya kullandım. Çok hoş olduğunu söylemek gerekiyor. Burada tüm renk tonları neredeyse var. Tabii ki şu az önceki videoda burası patladığı için tabii o kaydı şu an kurtaramadım ama hani o kayıt silindi. Telefon sağ olsun. Burası da neden olduysa patladı. Mutfakta bu ocağı gösterirken ama şimdi zaten yine göstereceğim. Umarım yine patlamaz. Şimdi buradan çıkalım, hemen şu kısma geçelim. Mutfak kısmındayız. Mutfak kısmında kullanabileceğimiz modun sunmuş olduğu bize tezgahlar var. Tabii ki mutfakının olmazsa olmazı ve orta parça olarak kullanabileceğimiz tabii ki çeşme var. Uyumlu olarak geliyor. Bunun üzerine dokunduğumuzda sol tık yaptığımızda ise suyu açıp kapatabiliyoruz. Elimizi yıkayabilir gibi yapabiliyoruz. Burada tabii ki tezgah boş kalmasın diye pizza kutumuz var. Üzerine bastığımızda açabiliyoruz veya da kapatabiliyoruz. Bunu herhangi bir şekilde yeme gibi özellik yok bu arada. Hemen sol tarafında ise buzdolabımız var. Olmazsa olmaz. İçerisini açtığımızda tabii ki gerçekten açabiliyoruz ama buradaki yiyecekleri yemiyoruz. Üzerine biraz yaklaşıyorum şu şekilde. Evet, mesela buraya doğru tuttuğumda çıktı. Aç tuşuna bastığım zaman böyle istediğim işte yemeği, etimi falan filan koyabiliyorum güzel bir şekilde. İşte o yerine tutturup tekrardan açtığım zaman yemeklerime tekrardan erişebiliyorum. Burada bir tane çöp kutusu var. Çöp kutusuna da yine bu şekilde aç tuşuna bastığım zaman kapağını açtıktan sonra istediğim çöpleri atıp daha sonra bunları dışarı atabilirim. Buradan da çıkalım. Kapatmak için de ne yapıyorum abi? Sol tıkla. Bu tekrardan dokunmam lazım şu orta kısma doğru bu şekilde. Buzdolabı da aynı şekilde kendi kendine kapanmıyorlar. Bunu söyleyeyim. Açık bırakma sonra buzdolabındaki yemekler bozulmasın. Tabii ki şaka, bozulmayacaklar ama öyle söyleyeyim, görüntü amaçlı kullanılabilir. Ben buradaki Minecraft'tan da yararlandım. Mesela işte burada slab bloklarıyla beraber de diğer eşyaları birleştirebiliyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Sırıtma da yok. Tabii ki şu fritöz vardı yukarıda. Havayı buhara alan bir parça. O kırıldığı için gösteremiyorum ama ocağı gösterebilirim. Çünkü bu yemek pişirebiliyor. Hemen mesela üzerine bir kere dokundum. Sol tık yaptım ve kapağını açtım. Bu fırın kısmına tekrardan ne yapıyorum? Biraz daha denk getirmem lazım tabii tıkımı. Yani scroll'umu. Burada hemen takas butonu çıkıyor. Normal bir köylü mantığı gibi çalışsa da burada işte altmış dört etimi direkt çiğ olarak koyduğum zaman karşılığında bana hiçbir şey istemeden direktmen pişiriyor. Bu neredeyse milisaniye kadar sürebilecek bir süreç ve oldukça güzel. Normal fırından daha mantıklı olduğunu söylemek gerekiyor tabii. Bu arada sen de buraya kadar izlediysen bence artık doksan üç kısmından çıkman gerekiyor. Yani abi buraya kadar izlediysen ve işte dinlediysen Niye yapmazsın ki bunları? Bence yapabilirsin. Zor bir şey değil. Hemen kapatacağım ve devam edeceğim. Kapatmak için de tekrardan buraya doğru geldim, kapattım. Yani şu beyaz şey çıktıktan sonra bu şekilde kapatabiliyoruz. Onu söyleyeyim, biraz daha denk getirmek lazım bazı eşyalarda. Şimdi burada da mesela tuvalet vardı normalde. Klozeti bu arada ben buraya koydum. Böyle göstereyim çünkü dört bir tarafa koyabiliyoruz. Mesela ben şu anda burada düz baktığım için bu şekilde koyuldu. Pardon, sağa doğru baksaydım sağa doğru düz koyacaktı veya sola baksaydım o şekilde koyacaktı. Böyle söyleyeyim. Yani yönlerde bir sıkıntı yok. Burada hemen bir tane el yıkama kısmı göstereceğim. Tabii ki tuvalete bu arada oturabiliyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Tekrardan zıpladığımızda kalkabiliyoruz. Hemen burada mesela bir ayna gibi bir şey de tabii ki şu anda olmadığı için sadece bunu kullanabiliyorum burada lavabomda. İstersem üzerine tıkladığım zaman sol tıkla beraber açabiliyorum. Bu musluğumu kapatabiliyorum tekrardan. Burada bir tane dolabım var. Dolabımı açtıktan sonra bu camlar gerçekten açılıyor dokunduktan sonra o beyaz şeyin çıkmasına dikkat ediyorum burada. Sonra aç butonuna bastığım zaman bunun da yine içerisine bir şeyler koyabiliyorum. İşte dış fırçam falan filan vardır. Tabii ki gerçekten yok ama işte bu şekilde bunları kullanabilirim istediğime göre. Hemen sağ tarafındaysa burada küvetimiz var. Üzerine tıkladığımızda tekrardan bizim için hemen direktmen suyu açıyor ve burada yıkanabiliyoruz. Çıktığımızda ise zıpladığımızda yani daha doğrusu kapamak için ne yapıyorum? Hemen bu şekilde beyaz bir nokta çıktığı zaman mobilde tıklıyorum ve kapanıyor su ve gidiyor tüm sular. Bu şekilde diğer tarafa geçtiğimizde gerçek su şu anda geliyor. Evet, yağmur yağıyor yine şansıma. Yani gerçekten gördüğün gibi bayağı bir aksilik oluyor. Bence o yüzden de bu doksan üç kısmından çıkmak artık yapılması gereken bir şey. Ne diyorsun abi? Şimdi tuvaleti gösterdim. Hemen bir diğer kısmına geçiyorum. Burada bazı süslemelerde kullanabileceğimiz bir kısım var. Yani balonlarımız var. Bunları rengarenk, az sonra zaten sonlara doğru bunları envanterden göstermeye devam edeceğim. Burada balonlarımı kullanabiliyorum. Bazı paint tabloları var. İşte freelancer gibi roleplay yapıp burada resimler çizebiliyorum. Her bir tabloda farklı bir resim portresi var. Bunları görebiliyorum ve şöyle güzel bir özelliği var. Bunların tüm eşyalarında blok yerine geçmesinin bana avantajı, onları kırdığım zaman tekrardan kolay bir şekilde elime alabiliyorum. Herhangi bir kazma gerektirmiyor. Zaten oldukça kolay, hızlı kırılan eşyalar. Elle kırıp tekrardan yerini değiştirebiliyorum mesela. Bu benim için bir avantaj. Şimdi daha iyi kısmı göstereceğim. O oyuncu kısmını göstereceğim ama video sonuna kadar izlemen lazım. Orayı o yüzden sonra saklayacağım. Şimdi okul kısmına geçelim. Malum okul açılacak yakında. Burada mesela burada tahtamız var. İşte okul tahtası, okul tahtası. Hemen mesela burada işlemler yapılmış iki artı iki falan filan. Bu şekilde Minecraft'taki blokları kullanarak destekleyebileceğimi söylemiştim. Ben burada yarım blokları kullanarak sanki orada bir tutma yeri varmış gibi gösterdim. Tabii ki modda masa yok diye bir şey yok. Var ama işte bazı uyumlu olmazsa bunu da kullanmak iyi bir tercih olabilir. İşte bir kafe yaparsın, bir şey yaparsın. Bu camlı masalardan kullanabiliyorsun. Bunlar da beraber birleştirilebiliyor. İki rengi de birleştirebildiğin için gayet sırıtmadan ayakları da gayet güzel gözüküyor burada dört tarafta da. Şimdi burada salıncaklar var. Salıncakların tek bir sorunu var şu şekilde. Üzerine tıkladığım zaman oturabiliyorum. Tabii ki gerçekten sallanamıyorum. Ama çıktığım zaman bu salıncaktan mesela şuradaki salıncak slotu gidiyor. Bunun neden olduğunu bilmiyorum ama çok da önemli bir detay mı bilmiyorum. Ama mesela bunda gitmedi. Şu mavi de gitmişti videoyu çektiğim önceki video gitti tabii ki. Onda gitmişti, bunda gitmedi. Bilmiyorum. O renk farkından bir şey olabilir. Bak koyun geldi. Bence artık abone olmanı istiyor. Buraya kadar geldiyse tekrardan hatırlatmak için gelmiştir. Bunları yapmıyorsan gerçekten beni üzersin, öyle söyleyeyim. O kadarını diyeyim yani. Bak abone oldun gitti mesela. Bence oldun yani, ne bileyim. Bunlardan bir çıkalım. Şu masaları da gösterdiğimize göre diğer tarafa geçiyorum. Tabii ki burada okuldan bahsettiğimize göre masalarımız var. Okul masalarımıza bir kere dokunduğumuz zaman oturabiliyoruz. Sol tık yaptığımızda masamız önümüzde direkt ben buraya geliyor. İşte burada ders yapıyormuş gibi, dinleyebiliyormuş gibi yapabiliriz. Tabii ki rengarenk de bunların detay, detayları görünebiliyor. Mesela dört bir dilimde koyma şeyinden bahsetmiştim. Bunlar nereye bakarsam oraya doğru dönüyorlar. Bu yön kısmında hiçbir sorun yaşamadığımızı söylemem gerekiyor. Şimdi buradan zıplayarak çıkacağım ve tekrardan karşı tarafa, yani bu tarafa geçeceğim. Bu tarafta da bayraklar var. Ben saygısızlık olmaması açısından hepsini bu şekilde buraya koydum. Mod bunları sunmuş. İstediğimiz gibi istediğimiz bayrağı da bu şekilde sergileyebiliyoruz. Bir diğer tarafında müzik olarak ilgilenebileceğimiz bir kısım var. Burada işte gitarlarımız var. Daha doğrusu davullar bile var. Bunları yaratıcı modda göstereceğim. Bunların üzerinde tıkladığımızda ufak bir ses çalıyor. Bu şekilde bunları da kullanıyormuş gibi yapabiliyoruz. Üzerine sol tıkladığımız zaman. Burada saatler var yukarıda gördüğün gibi. Bunların gerçekten çok fazla rengi var. Aynı şekilde bunların da şu gitarların da rengi var. Ama bu saatler gerçekten zamanı göstermiyor. Ben bunları denedim. Sadece böyle bir animasyon eklenmiş ama çok da ihtiyacımız yok buna yani. Lambalarımız var. Sen ne dersen bunları gördüğün gibi üstünden baktığımızda gerçekten de yanıyormuş, yanmıyormuş gibi gösteren burada şeyler var. Animasyonu güzel. Hemen burada da bazı raflar var. Bunları odamızda kullanabiliriz. Hepsinin üstünde böyle ufak kitaplarımız falan filan var. Bunlar da rengarenk. Bunlardan da geçeceğim ve şimdi bu biraz da şey geçmek istiyorum. Yaz moduna geçmek istiyorum. Tabii ki şu an yaz modu ne kadar uyumlu bilmiyorum ama bunu da oyunda tabii ki yapabiliyoruz istediğimiz zaman. Burada ne var? Tabii ki ufak bir televizyonumuz var. Burada bir tane kaydırağımız var. Bu kaydırağın güzel bir özelliği var. Üstüne doğru gelirsem bir kere sol tıklarsam bundan gerçekten de kayabiliyorum. Yani ben nereye konumlandırdıysam şu beyaz şeyi gördüğüm zaman mobilde sıkıntı yok. Üzerine bir kere sol tıklayacağım o kısma doğru. Bak bekliyorum ve kayabiliyorum. Kayma olayım bittiğinde burada istersen bu şekilde bir şey yapmazsam oturabilmeye devam ediyorum veya da zıplarsam buradan çıkabiliyorum veya tekrar sol tıklarsam da tekrardan kayabiliyorum. Bu güzel bir şey, suyun altına koyarsın daha da hoş olur. Ben göstermek için böyle yaptım. Bunların da gerçekten çok fazla renk özelliği var. Sadece kırmızı değil. Ben sevdiğim için sadece koydum. Bunu da çok belirttim. Sen de yazarsın yani en sevdiğin rengi. Şimdi burada bazı şezlonglar var. Bunlardan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü burada sonuç olarak şeydeyiz, sahildeyiz. Bunlardan da kullanabiliyoruz. Burada birçok farklı rengi var. Gerçekten de yatamasak bile zaten oturma animasyonuyla birlikte birleştirilmiş yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii şemsiye var. Şemsiyeyle beraber güneşimizi absorbe edebiliyoruz. Güzel bir şekilde bunda birçok farklı renk tasarımı zaten var oyun içinde. Şimdi bir de tabii çadır var. Çadır koymak ister miyiz bilmiyorum ama bu şekilde birçok farklı rengi var. Eski televizyon var. Tabii ki bu da tabii ki Minecraft'ın tasarımıyla beraber birleştirilmiş olan odun tasarımlı olarak geliyor. Üzerine bir kere dokunduğumuzda gerçek görüntü vermiyor. Sadece böyle sinyal yok görüntüsü çıkıyor karşımıza. Kapatmak için tekrardan tıkladığımızda kapanıyor. Ve burada bir tane kum kale tasarımı var. Bu kumda özellikle buradaysak zaten oldukça uyumlu gözüktüğü için bilgisayarlar kısmına geçeceğim. En merak edilen kısım bence burasıydı. Çünkü burada çok güzel bilgisayar tasarımları, ekranlar gözüküyor. Şimdi bunlardan başlamadan önce tabii ki koyun şu an gitmiş olsa bile domuz geldi. Bak hatırlatmak için abone olman, like atman, bildirim açman önemli. Çünkü doksan üç kısmından çıkmazsan burada konuştukların neredeyse boşa gideceği için bence artık bunları yapmaya başlaman gerekiyor. Şimdi buradan başlayacağım. Oturmak için buraya oyuncu koltuklarım var. Bunların renkleri burada zaten gözüküyor, göstereceğim. Hemen buraya baktığımız zaman monitörlerimizin farklı görüntü sunduğunu görüyorum ve çapraz koyduğum zaman bu şekilde iki monitör olarak da birleşebiliyorlar beraber masada. Tabii ki ben şu anda bu masayı yine o yarım bloklardan, Minecraft'taki bloklardan yapsam bile modun sunmuş olduğu özel bir masa da var. Şu da var tabii ki, her bir monitör koyuşumuzda bu monitör türünden farklı bir görüntü karşımıza çıkıyor. Bundan zaten sonra gösteririm yaratıcı modda. Otururken bu arada herhangi bir şekilde sandalyemizi hareket ettirme gibi bir olay yok. Sadece olduğu yerde kalıyor ama bu da çok fazla gerekli mi gereksiz mi onu bilmiyorum. Burada bir tane Google ekranı, burada da işte mod yapımcısının YouTube kanalı gözüküyor karşımızda. Bu görüntüler zaten değişiyor. Sonra gösterebilsem göstereceğim zaten, sıkıntı yok. Burada peki ne var? Biraz daha retro olmak istersek burada oyun konsollarımız var. El konsolu biraz daha modern. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şunu biliyorum. Gördüğün gibi bazı tabii ki renklerini göstereceğim dediğim burada şeyler var. Oyuncu koltukları var. Bunlar tabii ki şu anda çok koyduklarım çok az. Daha fazla rengi var. Sen bunları yaratıcı modda bulacaksın. Burada da bir Tabii dolaplarımız var. Dolaplarımızı işte yatak odamıza koyarız. Burada modernlerden tut bu şekilde odunlardan yapımı var. Burada da modern halini görüyorsunuz zaten. Kuvars gibi bir şekilde gözüküyor. Hepsinin üzerine bir kere dokunduğumuzda kapağını açabiliyoruz. Tabii ki kapağını açtığımızda ben tabii yanlış bir yere geldim abi. Ne oluyoruz? Tabii ki böyle şeyler bazen olabiliyor. Odun türleri var. Beyaz şeye çıktıktan sonra üzerine bir kere dokunuyorum. Sol tık yaptığım zaman da zırhlarım gözükmeye başlıyor. Tabii ki burada gerçekten elmas zırhlar yok. Bunlar sadece iç görüntüsü. Gerçekten de açılmıyor. Sadece bu şekilde kapağını açıyormuş gibi yapabiliyoruz. Burada da bazı figürler var. Bunlar mesela kutulu oyuncaklar gibi şeyler. Bunları yaratıcı modda bulmaya devam edebiliyorsun. Mesela burada Creeper tıraşlanmış bir şekilde burada heykelleri var. O zaman ben yavaş yavaş son kısımlara geleyim çünkü bu videonun kaydedilmesin, kaydedilmemesinden korktuğum için. O yüzden bence sen de abone olmak, like atmak, bildirim açmak, artık bunları bence oldukça kolay bir şekilde yapabilirsin. Bak yine domuz geliyor bunları hatırlatmak için. Evet, gerisi sana kalmış. Benim göstereceğim çok bir şey kalmadı burada. Tabii ki ne göstereceğim? Kurulumu göstereceğim. Bunu atlamayacağım, merak etme. Tabii ki şöyle bir olayımız var dostlar. Şunu söyleyeyim. Oyunumuzdan çıktığımızda dünyaya tekrar girdiğimizde çok fazla alan kapladığını belirtmek gerekiyor. Dünyamdan çıkıyorum. Mesela benim şu anda kurduğum bu gösterdiğim dünyadaki eşyaların hepsi doksan bir megabayttan fazla tutan bir boyuta sahip ki sende bu daha fazla olacak. Daha fazla eşya koyarsan oyunun çökebilir. Girerken sıkıntılar yaşayabilirsin veya çok fazla eşya koyarsan artık dünya kullanılamayabilir bir hale dönebilir. Şimdi kurulum için ben düzenle butonunu kullanacağım. Buradan istediğim gibi isim veriyorum. Sonra ben denemeleri açacağım burada. Çünkü denemeleri açmazsam mod çalışmayacak. Eklentiler kısmından da paketlerimden açman gerekiyor. Ben de bu şekilde etkin kısmında gözükecek. Sende de burada olması gerekiyor. Taşıyarak etkinleştir diyeceksin. Ve sonra yine paketlerimden buradan seçip davranış paketinden de açılıp açılmadığını kontrol etmen gerekiyor. Bunları unutma. Bunlar önemli çünkü. Oyna tuşuna bastığımda gördüğün gibi ne kadar yavaş yüklendiğini fark edeceğim. Özellikle mobilde oynuyorsam, çünkü telefonlarda biraz daha zor oluyor bu işlemler. Windows onda daha hızlı girsem bile burada daha yavaş. Bak hatta sana oyuna girerken dakikayı göstereyim mi? Zaten oldukça yavaş girdiği için gösterebilirim. Bak yirmi dakika olmuş. Hatta bu önceki aldığım kayıt daha detaylı olduğu için şu anda daha hızlı anlatıyorum ki hani bu kayıt da silinmesin şimdi tekrardan uğraşmayayım diye. Çünkü bir buçuk saatten fazla zamanımı harcadım. Bir de sen düşün yani edit yapacağım, diğer şeyler ayarlayacağım. Umarım artık şu doksan üç kısmından bir kurtulursun. Abone olursun, like atarsın, bildirim açarsın ve bildirimleri tümünü açtığın zaman da tüm modlar direktmen karşına gelecek. Ne gösterecektim? Tabii ki şöyle hayatta kalmaya tekrardan baştan geldiğimizde ben burada parçamı koymasam bile zaten benden bu parçayı isteyecek. Hemen bir parçaya dokunduğum zaman buraya koyuyor. Olay bu. Burada gördüğün gibi çok fazla eşya var, renkleri var. Zaten ben çoğunu burada göstermiştim. Çok fa- daha fazla uzatmayacağım çünkü gerçekten bu videonun kaydedilmemesinden korktuğum için bu kadarını anlatabiliyorum. Gerisini de sana bırakacağım. Abone olup like atıp zaten bunları yaptıysan da modu indirdikten sonra direktman oyununda oynamaya devam edebileceksin. Sıkıntı yok. Buradan çıktım, normal eşya yapma masasına girersem, buradaki kısmı kapatırsam bu şekilde de no, neyi görmüş oluyorum? Buradaki masanın yapımını bana yine burada gösteriyor. Ve aynı şekilde şurada tüm bu kısmına gelirsem de en aşağı kısımda da şu renkli parçanın yapımını gösteriyor. Dörtlü bir dizilimde de yapılabileceğini söylemiştim. Burada da istersen benim başta gösterdiğim yapımla da veya buradan da yapabilirsin bu parçayı. Evet dostlar, benim anlatabileceklerim maalesef ki bu kadar da daha detaylısını zaten daha önceki videoda anlatmıştım ama o silindiği için yani bir daha artık bu riski almaya göze alamıyorum maalesef ki. O yüzden son sözlerimi söyleyeceğim. Modu beğendin mi? İşte yorumlarını yaz. Beğenmedin mi? Bunları tabii ki yazabilirsin çünkü yorumlarda konuşabiliyoruz. Ha tabii şunu atlamayacağım bu arada.
Oyunun durdurma menüsünde ayarlara girdiğimiz zaman şurada bir menü ekleniyor. Erişilebilirliğin altında gördüğün gibi modun bir başlığı gözüküyor. Burada ise benim Türkçe olarak sana anlattığım birçok şeyi İngilizce olarak yazmışlar. Mesela işte burada mod yapımcısının bilgileri, işte burada mesela dekorasyon kısmına menüsüne girersem buradaki kısımda mesela yapımları gösteriyor. O renkli parçanın yapımını gösteriyor. İngilizce şekilde daha da açıklama olarak gösteriyor ve oyun içi görsellerde ne kadar detaylı olduğunu görüyorum. Bu da zaten göstermediğim eşya arasında birçok farklı eşya olduğunu sana gösteriyor. Bunları artık indirip kurcalamak sana kalıyor bu noktada. Buradan çıkarsan da bu arada kendine özel bir ses ayarı var. Yani ben buradan ses ayarlarına girersem oyunundaki ana menüde zaten oyundaki sesleri değiştirebiliyorum. Eğer ana sesim sıfırda değilse ve açıksa istersen mesela oyun sesleri çok fazla gelsin ama işte Minecraft'taki o ev eşyası modundaki gitarın sesi ya da ne bileyim davulun sesi çok gelmesin çalarken diyorsan buradan kısabiliyorsun. Kendine özel bir ses ayarı var burada gördüğün gibi. Evet, olay buydu. Artık bir üçüncü şahısa geçip videoyu sonuna kadar izlediysen zaten buraları görmüşsündür. Hatta şöyle söyleyeyim, bugün normalde dinlenme günüm iki Eylül ama hala video çekiyorum. Yani bunu yarına yetiştirmek için. Yani ben çok da boş durmuyorum arka planda. Onu söyleyeyim. Bu şekilde de diğer kitlelere ulaşmamı sağlamak istersen de yapman gerekenler zaten bunlardı. Hani beş saniye bile daha azını bile alabilir. Ben şu anda yirmi beş dakikalık neredeyse kayıt aldım. Daha editleyeceğim, yükleyeceğim falan filan dersek üç saate kadar çıkar dostlar. Neyse o zaman diğer modlarda ben yine burada olacağım. Tabii ki sen de burada ol. Görüşürüz. Umarım bu kayıtta alınır. Alınmadıysa zaten muhtemelen yine boşa konuşacağım ve böyle gitmiş olacak. Çok korkuyorum da umarım gitmemiştir.